Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz biliyor musunuz? Oyuncak tanıtımı çekeceğiz. Hem Duru'nun hem Toprağın hem de benim evim değil arkadaşlar ama yine de tanıtacağız. Bir arkadaşlar şimdi bu da direksiyon arkadaşlar. Çalışmıyor ama pilim bitti, ne yapayım? Arkadaşlar şimdi düt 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 diye çalışıyor. Arkadaşlar bu da Duru'nun bebek arabası. Bebeklerini koyuyor. Sürüyor arkadaşlar parkta. Şimdi de toprağın böyle su fışkırma şeyini göstereceğiz arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Böyle sıkıyorsunuz ama içinde su olmadığı için su koyamayız arkadaşlar. Çünkü havalar soğuk. Arkadaşlar bir de toprağın böyle arabası var. Çok güzel. Polis arabası.
Şöyle ben sürüyorum bir de.
Evet. Bu da Duru'nun arkadaşlar mutfak.
Şöyle bir de
Evet. Bakın Duru'nun mutfağı. Duru burada yemek yapıyor.
evet, ben orada çikolata yiyorum bir de.
Bir de çikolata yiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar toprağı göstereceğim. Toprak gel. Arkadaşlar buradan çekip YouTube'a atacağım.
Bir de biz oyun oynayacağız takla.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi biz oyun oynamaya devam edeceğiz.
Bir de Popit var burada arkadaşlar. Popit.
Arkadaşlar popit bana ver.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şöyle paket olsun.
Tamam, Duru alsın onu.
Şöyle.
Bu da çaydanlık Duru burada çay içer. Bu da Duru'nun eşyaları. Bu da şey galiba. Ne? Duru'nun şeyi arkadaşlar. Yok, olmuyor. Arkadaşlar şu an Batman oluyor.
Bak bak.
Bu da toprağın arkadaşlar. Bu da şey bu. Pijama maskelilerin şeyi arkadaşlar. Yakıştı mı arkadaşlar?
Yok.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Yok, sana da yakışmaz bak. Arkadaşlar bugünkü tanıtımımız bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı dedik zaten arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.